Kerim'de Maide suresi ve Nisa suresinde eşler arası cinsel ilişki söz konusu olduktan sonra gusül almak, yani yıkanmak emredilir. Tabi bunun nasıl olacağına dair bir açıklama yer almaz. Buna gerek de yoktur. Çünkü hangi dilde olursa olsun, hangi kültürde olursa olsun yıkanmanın ne anlama geldiği herkesce anlaşılır. Bugün üstü başı pislenmiş, dışarıdan gelen bir çocuğa banyoya girip yıkan diye söylediğiniz zaman o çocuk size nasıl yıkanayım diye sormaz. Ya da yıkanırken neler yapmam gerekir diye sormaz. İşte önce sol omuzuma mı, sonra sağ omuzuma mı ya da tam tersi mi, kaç defa su dökmem gerekir diye sormaz. Girer yıkanır. Bu kadar açık bir şekilde Kur'an-ı Kerim aslında emirlerini ifade eder. Dolayısıyla böyle eşler arasında cinsel ilişkiyi de sanki çok büyük bir suçmuş ya da bir yanlışmış gibi algılayıp ne yaparsak yapalım yine de tam olarak temizlenemeyiz ya da yıkanmayı gerçekleştiremeyiz gibi anlamak, algılamak son derece hatalıdır. Geleneksel din anlayışında toplu iğne ucu kadar kuru yer kalmayacak şekilde takım açıklamalar, izahlar vardır ve bu da birçok insanı takıntılı, saplantılı hale getirir. Psikiyatristlere başvuran insanların bir kısmında saatlerce banyoda kalıp hala temizlenme hissine ulaşamamış insanlar örnekleri verilir. İnsanları bu duruma sokmamak gerekir. Yani girip asgari miktarda neyse bir şekilde insanın o bedenini suyla buluşturması ve yıkanma işlemini gerçekleştirmesi, Kur'an'ın dikkat çektiği o gusül abdesti olarak bizim ifade ettiğimiz olayın gerçekleşmesi için yeterli olacaktır. Eşler arası cinsel ilişki dışında herhangi bir konuda da gusül abdesti almaya, yani girip yıkanmaya gerektirecek bir durum söz konusu değildir.
Şimdi bakın hep bu fıkıh kitaplarında böyle yani biraz ilkel düşüncelerin mahsulüdür yani. Yani dinin özü kolaylıktır. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allah sizin için kolaylığı ister, çetinliği, güçlüğü istemez. Kur'an'da devamlı dinin kolaylık olduğu vurgulanır. Hazreti Peygamber aleyhisselam da beşşiru ve la tuneffiru yessiru ve la tuassiru. Müjdeleyin, ürkütmeyin, kolaylaştırın, güçleştirmeyin buyurmaktadır. İşte Elem Neşrah Şerh suresinde fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra. Mutlaka bir çetinlikle beraber bir kolaylık var. Çetinliğin ardından bir kolaylık var. Yani dinin maksadı kolaylıktır. İnsanların yolunu daraltmak, güçleştirmek değildir. Bilmedi, farkında olmadı, bir yere kuru, yani iğne başı kadar bir yer kuru kaldı. Ne olacak? Yani bu değil. Asıl önemli olan insanın dışı değil, içidir. Kur'an Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Ela ve inne fil cesedi mudgaten izâ saluhat saluhal cesedu kulluhu ve izâ fesedet fesedel cesedu kulluhu. İyi bilin ki cesette, şu vücutta bir et parçası vardır ki o doğru olursa, düzelirse bütün vücut düzelir. O bozulursa bütün vücut bozulur. Ela vehiyel kalp, o da kalptir diyor. Kalp. Ha, insanın kalbine sahip olması lazım. Kalbine. Yoksa vücudundaki bilmem bir iğne başı kadar bir yerin kuru kalmasıyla falan bunlarla meşgul olmak değildir. Dinin özü değil, dediğim gibi ruhtur. Hadis-i şerifte Allah sizin suretlerinize, mallarınıza bakmaz. Fakat kalplerinize ve eylemlerinize, amellerinize bakar buyurulmaktadır. Evet, işin özü bu.